Hadi takım rastgele.
Bakalım. YouTube hayatımda kanalımızda ilk videomuz belki bu olabilir. İlk deneme, ilk video. Adam geliyor, sağda var. Gördüm ben.
Sağda. Karşıya al bizi.
Markete aldım ben. Oraya, orası süzülemezdik abi.
Bizi karşıya al. Tamam tamam.
Nereye atladı adam? Gördüm, biri bayağı arkaya atladı. Peşinden gideyim mi? Kastım. Bot herhalde bu. Yeme değil.
Orçun abi önünde, Orçun abi.
Abi oraya oynayalım yavaştan.
Önümde evde.
Hmm.
Oğlum nasıl bir şey var ya.
Şu M yediyi alacaktım. iki dakikada adam beni görmüş.
Karşıda var karşıda.
Tamam, bir can basayım abi. Kitim yok ama. Ha, bu adamda varmış.
Baygın.
Bir tane daha var.
Cross can basıyorum. Bir dakika abi.
Tamam aldım. Ha bu tekmiş abi. Şurada var.
Bir tane daha olması lazım.
O Biden neredeydi?
Baygın tutmadı.
O zaman dördüncüsü var onun. Var var, kaldırmada araba var mı? Var. Kaldırmada olabilirler. Çünkü o da baygın olduğu için.
Hmm, gördüm abi. Sağdan açıldı biri.
Gördüm.
Araç.
Biraz vurdum araca. Kaldır istersen. Aha.
Önümde.
Ben bakayım ona. Kaldır istersen.
Bırakma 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 bırakma.
Başka takım geldi.
Bırakma.
Kaldır Cross.
Bunlar gelecekler buraya.
Ömer abi.
Efendim.
Ben seni duyabiliyorum da bu telefonun hassasiyetlerine hiç alışamadım ya.
Aynen Onurcan. Videonun ortasında hassasiyetten bahset.
Abi şu botu vur.
Al şunu vur.
Benim lootum neredeydi? Orçun baba çöktü benim loot'a.
Ha, gel gel dur. Dur M dört vardı.
Yok yok yok.
Vallahi bakmadım şimdi oldum ha. Al al yok Scar ver bana Scar'ı.
Yok.
Scar ver bana Scar'ı. Nerede Scar?
Mermisi yok sıkarım.
Hazırsanız yavaştan çıkalım abi.
Dur.
Adamlardan bir beş elli altı bulayım hemen çıkalım.
Tamamdır. Arkaya drop attı.
Hmm, gördüm onu.
Benim kitim yok bu arada, bilginiz olsun.
Benim yok ya. Sargı var.
Drop'u ben alırım, kask gerek bir.
Al abi sen.
Al. Ben şuradan arkadan loot yapayım ya.
Çıkalım abi, vurduğumuz adamlardan alırız. Çünkü buralara girdik ya. Alanda bu tarafta. E, Blomster'da adam var mıydı?
Yoktu da sen bir bak istiyorsan ya. Neyse.
Kra Krab Kras'a bakalım.
Yok yok adam yok abi orada.
Orada da yoktu ya. Ben orada adam aldım.
Belki şimdi gelmiştir ya. Sanki ufak bir kasma mı hissettim, ne yaptım?
Bende var zaten. Bende ping var ama.
Bir yerde çatışıyor ama.
Dur bakalım bir de bir.
Hmm, burada abi.
Bizi çağırıyor zaten o ya. Pompalısı var, yakın temas oynamayın. Buradan mı aldım ben sesini?
Evet. Bot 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 bot.
En az üç.
Biraz. Aa, ben bot diye bıraktım.
Hep ne bak arkanda.
Tamam. Bunlar herhalde botu vurdu, o yüzden üç.
Ömer abi.
Ben de.
Adam yerde yatıyordu ya, baygın önüme geçti. Bütün sıktığım mermiler baygına gitti.
Olur öyle şeyler. Bunlar bota sıkıyordu. O yüzden böyle map'te üç kişi.
Bir tane M dört yok mu ya? Aa, bunda da A U G var.
üç x. üç x bıraktım oraya.
Hı, üç x değil de.
Adam sıkıyor abi, hızlı çıkalım şuradan. Şuradan oynayak oraya.
Çıkalım abi. Az kişi kaldı.
Bot, bot, bot herhalde. Sen sür istersen.
Hadi hadi Onur, hadi Onur.
Onurcan seni
Gel sağa dönersin gel.
Şunu vur abi.
Bizi al.
Allah. Biraz hızlı oynamamız lazım.
Abi şurada şurada sağda. Sağda. Sağ kır. Taşın arkasında hemen. Bot bot. Dur dur vurmayın.
Onur al lan.
Esin.
Bravo Onur.
Ezmeyin.
Buradan vardı sıkan.
Ha abi işte.
Abi o ileride ileride. İleride ileride gel gel gel.
Abi mazot yok mazot.
Benzin yok.
Hadi ya. Aa, ben bakmadım ki ona.
Mazot. Önümde
Ömer abi.
yirmi iki param var benim. Tutamak alsam.
kırk yedi var bende.
Altı kalmış zaten ya.
Benzin bulursam
Lan da sen gram salmışlar. <clears throat>
ileride drop var. Araba geliyor.
Drop.
Şurada abi. Info atamadım. Ka- ka- kayanın oradaydı.
Ha,
Hangi kaya abi?
şurada mı abi?
Yok o taraftaydı. Şu an herhalde Blomster'a girdi. Yo durmuş bak. Şurada.
Ha gördüm. Şurada. Şurada, şuradan arkasında.
Evet. Araba. Onlar başkasıyla mı çatışıyordu abi? Gördüm. Kayada önümde. Arabanın yanında. Sonuncular herhalde bunun. Gitti. Oyunda son bir kaldı abi. Evet. Helal. Elinize sağlık.